EZCAM kurulumu tamamlandıktan sonra masaüstümüzde EZCAM klasörü oluşur. Program kısa yollarına ve yardımcı dokümanlara bu klasörden ulaşabiliriz. Şimdi EZCAM Express kısa yoluna çift tıklayıp programımızı başlatalım. Açılan pencerede EZCAM başlama paneli ve yardımcı dokümanların bulunduğu ekran bizi karşılar. Başlama panelinde yeni parça kısmını parça yüklemeden doğrudan çalışmak istediğimiz programımıza geçmek için kullanırız. Son kaydedilen parçalardan yükle kısmında kaydettiğimiz son on parçamızı çizim dosyası ile görüyoruz. Çalışmak istediğimiz parçanın üzerine çift tıklayıp programımıza geçebiliriz. Dosyadan parça yükle kısmında en son parça yüklediğimiz dört farklı klasörü sol tarafta görüyoruz. Paneldeki bir parçanın veya klasörün üzerine imleci getirdiğimizde bilgisayarımızdaki tam konumunu kolayca öğrenebiliriz. İstediğimiz parçayı veya klasörü sabitlemek için pin işaretine tıklamamız yeterlidir. Dokümanlar ve videolar sekmesinde yeni ve eski sürümlere ait yardımcı P D F dokümanlarına, özel hazırlanmış eğitim ve uygulamalar videolarına kolayca erişebiliriz. Videolar ve dokümanlar belirli periyotlarda güncellenir. Şimdi EZ-MILL Express'e geçelim. EZCAM yazılımları kullanıcı dostu bir arayüzde tasarlanmıştır. Temel amacı kolaylıktır. Örnek bir parça açalım, arayüzü yakından inceleyelim. Sağ kısımda işlem listesini görmekteyiz. İşlem listesi ilk yapılacak işlemden son yapılacak işleme doğru sıralanmıştır. İşlem sırasını klavyemizdeki sol ve sağ tuşlarına basarak değiştirebiliriz. Sol yön tuşu işlemi yukarı, sağ yön tuşu işlemi aşağıya taşır. Hemen altında koordinat sistemi parametrelerini gördüğümüz ve değer girdiğimiz alan bulunur. Modelimizde gördüğümüz kırmızı ile belirtilen X, Y, Z sıfırlama noktasıdır. Model üzerinde tıkladığımız noktanın sıfırlama noktasına olan mesafesini koordinat sistemi parametrelerini girdiğimiz alanda görebilmekteyiz. Hemen altında onaylama, iptal etme ve koordinat sistemi parametrelerini artımsal moda geçirmek için kullandığımız düğmeler yer almaktadır. Sol tarafta görünüm ayarları panelini görmekteyiz. Çalışma ekranımızı yenilemek için tazele komutunu kullanıyoruz. Takım yolu hesapladıktan sonra takım yolu çizgilerini gizlemek veya üç B katı model simülasyon görünümünden çizim ekranına dönmek için sık kullandığımız komutlardan biridir. Aksi ayarlanmadıkça kısa yolu kontrol artı D tuşlarıdır.
Görünümü yaklaştır komutunun iki türlü kullanım şekli vardır. Birinci kullanım şekli, komut seçildikten sonra imleci çalışma alanımızın herhangi bir yerine getirip sol tuşa bir kez tıklarız. Böylelikle tüm objeler ekranımıza sığacak şekilde uzaklaşır ya da yakınlaşır. İkinci kullanım şekli, faremizin sol tuşuna basılı tutarak yakınlaştırmak istediğimiz kısmı çerçeve içine alırız. İçine aldığımız bölüm yakınlaşmış olur. Görünümü kaydır komutu World koordinat sistemini kaydırmamızı sağlar. Izgara komutu yardımcı noktaları açmak ve kapatmak için kullanılır. Nokta yakalama komutlarıyla hassas çalışma sağlar. Üstten görünüm komutu ekran görüntüsünü geçerli koordinat sisteminin X Y düzlem görüntüsü ile değiştirir. Parçayı kuş bakışı görmemizi sağlar. Önden görünüm komutu ekran görüntüsünü geçerli koordinat sisteminin X Z düzlem görüntüsü ile değiştirir. İzometrik görünüm, görünümü üç boyutlu bir görünüm olarak ayarlar. Koordinat sistemi üç nokta, aktif koordinat sistemini taşımak veya eksen yönlerini değiştirmek için kullanılır. Yüzey gölgelendir komutu, ekranda gördüğümüz yüzeylerin tümünü gizleyerek tel kafes görünümüne geçirir. Gerekli durumlarda takım yollarını incelemek için kullanılır. Stok üstü koordinat sistemi, koordinat sisteminin sıfır noktasını konumlandırmak ve kütük ayarlarını kolayca yapmamızı sağlar. Gördüğünüz gibi sıfır noktasını taşıdım. İleriki derslerimizde bu kısmı uygulamalı inceleyeceğiz. Şimdi nokta yakalama komutlarına hızlıca değinelim. Nokta yakalama komut grubu çalıştığımız parçamızın noktalarını kolayca yakalamamıza, X, Y, Z değerlerini kolayca öğrenmemize yardımcı olur. İki boyutlu çizim yaparken kolaylık sağlar. Örneğimizdeki parçanın daire merkezlerini yakalayalım. Parçamızdaki dairelere yaklaştığımızda otomatik olarak merkezi yakaladığını görüyoruz. Tıkladığımızda sağ taraftaki koordinat sistemi parametrelerinde daire merkezinin sıfırlama noktasına olan mesafesini kolaylıkla öğrenebiliyoruz. Şimdi arayüzümüzün üst kısmına hızlıca bir göz atalım. En üstte programın tüm özellikleri, ayarları ve komutlarına ulaşabileceğimiz menü bulunuyor. Altında gruplandırılmış sekmelerde sık kullanılan komutların kısa yolları bulunur. Sekmeler tamamen özelleştirilebilir. Programın kolay ve hızlı şekilde kullanılmasını sağlamak amacıyla tasarlanmıştır.
Hızlıca nasıl özelleştirdiğimize bir bakalım. Görünüm menüsündeki düğme ekle kaldır seçeneğine tıklıyorum. Açılan pencere özelleştirme işlemini kolaylaştırır. Düğme ekle kaldır penceresinde sekmeler içindeki komutları düzenleyebilir, yeni gruplar oluşturabilir ve silebiliriz. Buradan oluşturulmuş tüm sekmelerin listesine ulaşabiliriz. Şu anda düzenle sekmesi özelleştirilebilir durumda. Buradan sekmeye kısa yol atayabilirim. Buradaki komutlar seçili grupta bulunan komutlar listesinde bulunur. Sekmeyi kendi içinde gruplandırabiliriz. Sekmeye eklemek istediğim komutları alt kısımda hiçbir grupta olmayan komutlar veya seçili grupta olmayan komutlar listesinden seçip ekleyebiliriz. Renge göre seç komutunu ekleyelim. Bakın yukarıda düzenle sekmesine eklendi. Üzerine tıklayıp sürükleyerek yerini değiştirebiliriz. Bu işlemi sadece düğme ekle kaldır penceresi açıkken yapabiliriz. Komut yöneticisi kısmında sekmeleri gösterip kapatabilir, düğme adlarını kapatıp açabilir, komutları fonksiyon tuşlarına atayabilir, menüyü alta alabilir ve komut üzerine geldiğimizde açılan yardım penceresini aktif edebiliriz. Aktif edelim. Bu pencerede yaptığımız tüm ayarları bu düğme ile kaydedip yedekleyebiliriz. Aktif ettiğimiz yardım penceresini görelim. Gördüğümüz gibi komutların üzerine geldiğimde komutun nasıl kullanıldığı hakkında yardım penceresi açılıyor. Akışı bozmaması için yardımı kapatacağım. Komut üzerinde farenin sağ tuşuna tıklıyorum. Açılan pencerede düzenleyi seçiyorum. Düğme ekle kaldır pencereme bu şekilde de hızlıca ulaşabilirim. Yardım gösteri pasif yaptım ve penceremi kapattım. Şimdi düzenle sekmesi içindeki sık kullandığımız komutları hızlıca inceleyelim. Sil komutuna tıkladığımızda sağdaki işlem listesinde silebileceğimiz objeleri görebiliriz. Sekmede sil komutuyla birlikte obje ayırt etme komutlarımız da aktif olur. Yüzeyleri ayırt et yardımcı komutunu aktif edelim. Parçamıza tıklayalım. Görüldüğü gibi tıkladığımız yüzey silindi. kontrol Z ile işlemi geri aldım. Komutu pasif ettim. Çizgileri ayırt ete tıklıyorum. Az önce sildiğim yüzeye tıkladım. Silinmedi. Çizgiye tıkladığımda silindiğini görüyoruz. kontrol Z ile işlemleri geri aldım. Şimdi pasif edip yayları ayırt et komutunu seçiyorum. Çizgiye tıklıyorum, silinmedi. Yüzeye tıkladım, silinmedi. Yaylara tıklıyorum, silindiğini görüyoruz.
Birden fazla obje ayırt etme komutunu aktif edebiliriz. Hem yay hem de çizgileri ayırt ete tıklıyorum. Yüzeye tıkladım, silinmedi. Hem yay hem çizgi olan bölgeyi seçiyorum. Silindiklerini görüyoruz. Şimdi renge göre seçe tıklıyorum. Parçamda bulunan renkleri listeliyor. Siyahı tıklayıp parçamın tümünü seçiyorum. Görüldüğü gibi tüm siyah renkte olan objeler silindi. Şimdi sil komutunu onay moduyla birlikte kullanalım. Yüzeyleri ayırt et komutunu seçiyorum. Yüzeye tıklıyorum. Bu sefer seçtiğim yüzey renk değiştirdi ve silinmedi. Şu an benden silmek için onay bekliyor. Onay modu aktifse biz Enter'a tıklamadan işlemi gerçekleştirmez. Onay için Enter düğmesine tıklıyorum. Yüzeyim silinmiş oluyor. İşlemi geri aldım. Gizle komutunu inceleyelim. Komutu tıkladım. Şimdi yüzey ayırt ede tıklıyorum. Gizlemek istediğim yüzeye tıklıyorum. Şu an yüzeyi gizledik. Göster komutu ile tekrar görünür yapalım. Komuta tıkladım. Sağ kısımda gizli olan tüm yüzey ve işlemler listeleniyor. Göstermek istediğime tıklıyorum ve yüzeyim görünür hale geliyor. Onay modu sil komutunda olduğu gibi gizle ve göster komutunda da aynı şekilde çalışıyor. Yine sık kullanılan komut grubu X, Y ve Z ekseninde döndür komutlarıdır. Parçamızı X ekseninde döndürelim. Bize döndüreceği açıyı soruyor. kırk beş girdim, Enter'a tıkladım. Şimdi parçamın tümünü seçiyorum. Parçam komple X ekseninde kırk beş derece dönmüş oluyor. Böylelikle EasyCam'in temel arayüzünü tanımış, düzenleme ve yardımcı komutlarını hızlıca incelemiş olduk. Diğer videomuzda dosya işlemlerini ve yönetimini inceleyeceğiz.